P K K'nın bayrağının orak çekicinin çıkartılması. Şimdi adam avlanacağını anlarsa kuzu postuna bürünür tabii ki. Değil mi? Kuzuların arasına post giyilip ben kuzuyum diye orada meliyor. Ama biz gene yakalarız.
İnşallah.
Orak çekici çıkarsa da yakalarız. Kurtarmaz. Sinsice, samimiyet, ya dürüstçe komünist olamaz. Mesela T K P diyor ki arkadaş biz komünistiz diyor. Tamam, çözümü yok. Saygı duyuyorum. Birçok komünist ya da saygı duyuyorum. Ama baktım P K K'nın yöntemleriyle yol alamayacaksın. Darwinist, materyalist yöntemlerle Güneydoğu'yu teslim alamayacaksın. Ne yapalım? E, komünizmle Müslümanlığı karıştırıp P K K'nın tabanını oluşturalım. Oradan yolumuza devam edelim. İslam'ı kullanmak olmaz.
İnşallah.
Sen Müslüman olacaksın.
İnşallah.
Orak çekici çıkartmak. Orak çekici niye çıkarttınız? Amerika size bu konuda tavsiyede bulunduğu için. Çünkü komünist olarak sizi destekleyemeyiz dediler. Yani komünist görünümde destekleyemeyiz. O zaman komünist gibi görünmeyin dediler. Konu bu. Karmaşık bir şey yok. Ama bizim şiddetli ilmi mücadelemiz, şiddetli baskımız sonucunda Abdullah Öcalan Müslüman olduğunu iddia etmeye başladı. P K K da elhamdülillah imana geldik dedi. Ve Abdullah Öcalan'ın Mehdi olduğu iddiası ortalığa yayıldı. Güneydoğu'da şu an Mehdi olarak tanınıyor Abdullah Öcalan. Bak konu bu noktaya kadar geldi. Bunun sebebi biziz. Etki edeni biziz. Türkiye'de bir deccal saldırısını ne hale getirdiğimizi Allah bize gösteriyor. Yani koskoca bir deccal yapılanması La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor. Daha dillerini düzeltecekler, bundan da kalmayacak.
İnşallah.
Sahte Mehdi'ye tabi olmalarına da gerek yok. Gerçek Mehdi'ye tabi olacaklar.
İnşallah.
Akıl almaz bir değişim meydana geldi. Ama bu T G B'li gencin de buna kanması ona yakışmamış. Şu an devletin onlara diz çökeceğine inanıyorlar. Türk devletinin. Ve diyecekler ki ya Türkiye siz özerk federasyonsunuz.
İstediğinizi yapın, polisinizi, askerinizi de kendiniz seçin. Biz size karışmıyoruz, siz de bize karışmayın. Böyle bir olay olmaz.
İnşallah.
Türk devleti böyle bir acze düşmez.
İnşallah hocam.
Türkiye öyle sahipsiz değil.
Evet inşallah.
P K K'nın ağzı bakın nasıl düzeldi.
Evet elhamdülillah.
Yani yüz seksen derece döndü. Tek sebebi biziz.
Maşallah hocam. Evet inşallah.
Bak ne diyor? Geceli gündüzlü diyor. Bizi Darwinist, materyalist, ateist göstertiyorlar diyor Abdullah Öcalan. Bu doğru değil diyor. Bunu anlatan kim?
İnşallah.
Bir tane var, başka yok. Bu doğru değil deme. Doğru ama biz düzelteceğiz diyorsan P K K'yı o ayrı mesele. Düzelsinler. Bir güzel topluca namaz kıldıklarını bir göreyim. O zaman düşünürüz. Şu an komünist eğitimi aldılar ve zehir iliklerine kadar işledi. Darwinist, materyalist beladan kurtulmaları gerekiyor. Ama yeşil komünistlerle böyle hani bir şeyler yapmaya kalkarsanız o da olmaz. Yani bir ayağında orak, bir ayağında çekiç, kafasında takke, bazı tipler var öyle. Öyle olmaz.
İnşallah.
Yani o devirler geçti, bunu unutacaklar.